Az önce paketini açmış olduğum bu yağlı pasteli bugün birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle size pastel boyayla nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum. Geçen yaz ben bir tane video izliyordum ve oradaki kadın da böyle kendine yeni pastel boyalar almıştı. Onunla resimler yapıyordu ve çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra ben de o videodan bayağı bir etkilenip kendime yağlı pastel sipariş vermiştim. Verdiğim marka değil başka bir marka gelmişti. O yüzden o dönem iade etmiştim ve yenisini alma, zaten nasıl yapıldığını bilmiyorsun, onun yerine paranı sulu boyaya harca falan diye düşünmüştüm. Sonrasında ise bu sene hocamız derste pastel boya istedi. Hatta şu anda görmüş olduğunuz resimleri, daha doğrusu eskizleri ödev olarak yapmıştık. Sulu boya ve pastel boyayı karıştırarak. Biraz deneysel takıldığımız bir ödevdi. Bu eskizlerden önce mi sonra mı tam olarak hatırlamıyorum ama başka çalışmalarda da kullandık pastel boyayı ve keyifli bir boya. Yani çocuk boyası gibi çok fazla görüldüğünü fark ettim. Hatta Pentel'in bu boyalarını alırken yorumlarda çok fazla çocuğumu aldım, çok beğendi, çocuk boyası tarzında yorumlar olduğunu gördüm. Bir an bir düşündürdü bu beni. Çünkü elimde çocukluğumdan kalma bir pastel boya var zaten. Ve eğer onunki gibi gelirse gerçekten kötü bir boya. Çünkü birbirine karışmıyordu o boyam. Ama tabii ki de öyle gelmedi. Gayet başarılı, yumuşak, birbiri içerisinde güzel karışan ve kat kat uygulayabildiğimiz bir boya. Bir önceki kullandığım pastel boyayla performans açısından çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Sadece bunda daha fazla renk var ve bir tık daha yumuşak. Pastel boyanın biraz çabuk tükenen bir malzeme olduğunu düşünüyorum. Böyle sanki eriyip gidiyormuş gibi bir hissiyatı var. Bu yüzden videonun geri kalanında renkleri tek tek denemedim. Onun yerine bazı renkleri seçip size birbiri içerisinde nasıl karıştığını ya da farklı tekniklerle nasıl uygulayabileceğimizi gösterdim. Şu an videoda görmüş olduğunuz gibi aynı rengin tonları birbiri içerisinde gayet güzel kaynaşıyor. Ben genellikle aynı rengin tonlarını kaynaştırırken açık olanla en son tekrar üstünden geçiyorum. Bu şekilde daha yumuşak bir geçiş elde ediyorum. Şu an ise ana renkler ile ara renkleri elde etmeyi deniyorum. Mor rengini tamamen elde edemedim. Aynı sıkıntıyı sulu boyada da yaşıyorum. Çünkü hani bu boyalarda kullanılan pigmentlerden dolayı tam doğru maviye doğru kırmızıyı karıştırmadığımdan dolayı böyle oluyor. Ama yeşili elde ederken gayet güzeldi. Çok pürüzsüz bir şekilde yeşili elde edebildim.
Burada boyanın katman katman uygulanabilirliğini test ediyorum. Önceki boyamda başka bir katmana geçtiğimde alttaki boya soyuluyordu. Bu boyanın artılarından birine de bu diyebiliriz. Ayrıca çok fazla tozutmuyor. Tozutsa bile bir bant yardımıyla ya da bir fırça yardımıyla kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Pastel boyada beyaz en çok kullandığım renk. Çünkü boyaları karıştırırken birbirine çok fazla beyaz kullanıyorum. Zaten paletin içinde de iki tane var. Bu çok güzel bir şey. Çünkü öncekinde sadece bir tane vardı ve küçücük kaldı. Aynı zamanda renk seçeneği de daha az olduğu için bir alt tonunu kullanmam da çok mümkün değildi. O yüzden hem ellili olması hem beyazın iki tane olması benim için güzel oldu. Küçükken çoğumuzun kullandığı kazıma tekniğini de deniyorum. Bu gökyüzü resimlerinde falan özellikle çok güzel oluyor. Önceki boyamda ikinci katmanı uygularken alttaki boyalar soyuluyor demiştim. Bu yüzden bu tekniği çok iyi kullanamıyordum. Onun yerine altını kuru boyayla yapıp üstünü sonra pastel boyayla kapatıp kazıyordum. Ama bu boyada öyle bir sıkıntı yaşamadım. Büyük alana resim yaparken nasıl olur tam bilmiyorum. Ama şimdilik güzel gibi duruyor. Ve son olarak zeytinyağını kullanarak iki rengi birbirine karıştırıyorum. Ben biraz fazla kullandığım için arka tarafa çok fazla geçti. Ama çok fazla kullanmasanız bile yıllar içinde kağıt o yağı emeceği için pek tavsiye etmediğim bir yöntem. Bu boyalarla ilgili ilk izlenimim bu şekildeydi. İlerleyen videolarda bu boyaları kullanarak bir resim yapmayı düşünüyorum. O zaman sizinle daha detaylı olarak paylaşabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.